Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Universal Truck Simulator oynayacağız. Ben yükümü aldım. Aracımız Mercedes Benz Actros M P beş. Böyle dorsemiz bu. Arkadaşlar Scania'ya param yetmedi. Bunu alabildim. Buna param yetti. Bunu satınca Scania nasip ederse alacağız. Dorsemiz tekrar bu duracak. O zaman hemen tırımıza geçelim. Bismillah. Hemen borcumuza basalım. Sal el frenini abi. Haydi bismillah. Diyerek çıkalım yolumuza. Araba yükü nereden alacağız? Hiçbir fikrim yok. Arkadaşlar devam, neyse anlayacağınızı söyleyeyim. Arkadaşlar böyle videolar çekmeye çalışıyorum. Ee, elimden geldiği kadar her gün çekmeye çalışıyorum. Hatta onu öyle söyleyeyim size. Elimden geldiğince her gün çekmeye çalışıyorum. Bir abone olup like atmayı unutmayın. Sizin için her gün uğraşıyorum. Em-, emek gösteriyorum sizin için. Bir abone olup, bir abone olup like atmayı unutmayın. Kırmızı yandı. Podyumun ışıkları yandı. <laughs> iki bin kilometrede galiba araba. Hemen yolumuza çıkalım. Kırmızı ışık yandı. Podyumun ışıkları yandı. Burası. Geliyor gönlüm, gönlümün çiçeği. Podyumun ışıkları yandı. Geliyor gönlümün çiçeği. Çok da iyi laf söyleyemiyorum. O yüzden seni sevmiyorlar. Seni sevmiyorum artık. Yalana dolana battık. Senin ismet gülüşüne. Hemen buraya yanaşalım. Evrakları alalım. Sonra yolumuza koyulalım. Gene o ay koyun videoları istiyor, hayvan taşıma videolarını istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Bu serinin devamını istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Eme, emeğime yazık, abone olup like atmayı unutmayın.
Yanaştıramadık tabii. Yanaştırdık tamam böyleyiz. Böyle abi. Geri vitese takılı kaldı araba. Yükleniyor yükümüz ve yüklendi yükümüz. Yok yüklenmedi, pardon, daha yüklenmedi. Kapakları açmayı unutmuşuz. Abi dedi dur. Kapakları aç gel dedi. Hemen hemen şey yapalım değil mi? Hemen inelim. Kapakları açalım. Perdeden de yapabilirler aslında. Yan yanaşamıyor. Baksana bu buradaki perdeleri perdeli de öyle yapmışlar. Çık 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 açtık. Al dur, bir kapı açmadık. Çık. Şurada kol var. Çık çık. Hepsi hayali. Yana geliyorum abi, tamam mı? Tamam geliyorum hadi. Bunlar portiflen falan var ya. Evrakları buradan mı alacağız? Daha oraya mı gideceğiz? Buraya gideceğiz. Hemen evrakları almaya gidelim. Bizim arabada sarılsın. Sarılsın nereye yüklensin? Kaldırımdan yavaş yavaş gideyim. Ay sis burada havaya, ne yapacağız? Çok da görünmüyor aslında. Sisli havada sollamaya çıkmayın gençler. Ben <coughs> önceki videoda çıktım, şey oldu vallahi. Arabaların sırası durmamız gerek. Yanlış şerit burada. Yaya geçidi burada. Bakayım. Yardır oğlum yardır. Nerede acaba? Gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum. Gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum. Gidiyorum, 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 gidiyorum. Bura mıydı lan? Buraysa gireyim hemen. Gidiyorum, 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 gidiyorum. Buraydı. Ya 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 ya.
Neresiydi oğlum, hatırlamıyorum ki ya. Buraydı galiba, çok hatırlamıyorum. Ben buradan genellikle konteyner soruyordum ama. He, buradan konteyner soruyorum ben gerçi. He, şu karşısı. Tamam, buldum. Amma da uzun sürdü ya. E geçti nerede? Geç geç koş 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 koş. Sonunda geldim be patron. Yoruldum, nefes nefese kaldım. Ay biraz oturayım. Yürüyerek geldim lan. Ver evrakları al. Yoksa sinirlendirmeyin lan. Sinirlendirmeyin oğlum beni. Ver lan patron, bak üstüne üstüne gelirim ha. Kesin lan ver. Ha, gidiyorum ben. Şimdi buradan bir yürüyeceğiz. O akşam oldu ya. Nane yedim ki. Ayı mayı kapmasın lan bizi. Ayı geliyor, ayı geliyor, ayı geliyor, ayı geliyor. Kaç lan kaç, ayı geliyor. Arkadaşlar ayı geliyor. Aa, ayı geliyor, ayı geliyor, ayı geliyor, ayı geliyor. Ayı geliyor, ayı geliyor. Oğlum ayı geliyor oğlum. Şöyle şaşırtmak gerek. Yolun ortasında da yürüyoruz. Helal olsun bize helal. Ayı. Dur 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 dur. Eğil eğil eğil. Ayı orada. Ya gece gece benim buldular. Geliyor geliyor. Gece gece benim buldun ya. Altıma yapacağım lan. Gece gece benim buldun. Ne, ne taraftı? <coughs> Altıma yapacağım oğlum. Geliyor peşimden. Uy. La abi beni de götürme. Beni de götürüyor. Araba yok mu? Lan ayı geliyor peşimden. Bu yoldakiler çok korkuyor. Ayı geliyor ayı. Ayı geliyor. Ayı geliyor ayı. Ayı ayı geliyor ayı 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 ayı. Ayı geliyor. Ayı geliyor. Kardeş kaç. Kaç kardeş. Hemen şaşırtır. Lan kaç kaç lan kaç lan. Abi beni de götür. Lan beni de götürün. Ayı geliyor.
Ayı geliyor, hala geliyor, peşime bırakmıyor. Araba burada, çabuk lan arabaya bin çabuk. Geliyor. Aç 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 kapıyı aç lan, kapıyı aç, kapıyı aç, kapıyı kapat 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 sana ben. Girdi ayı işte, içeri girdi ayı. Ne yaparsanız yapın lan, ben gidiyorum. Ay arkadaşlar çabuk. Abi sal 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 sal. Abi geliyor ayı geliyor, hala peşimden geliyor. Bu nasıl bir şeydir arkadaşım ya. Geliyor ayı geliyor ayı geliyor ayı geliyor. Tırdan hızlı koşamaz da. Vallahi Allah'tan çita gelmiyor peşimizde. Evet arkadaşlar tekrardan geldim. Ayı hala peşimizde yalnız. Bu kaç kilometre abi? iki bin altı kilometre. iki bin altı kilometre. iki bin altı kilometre araba. iki bin altı kilometre. Ayı hala peşimizde yalnız ha, geliyor. Geliyor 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 geliyor. Baksana abi. Lan dorsayı kapacak lan, dorsaya kapacak. Abi bu deli ha, dorsaya kapacak lan yalnız senin yüzünden kardeş. Oğlum dorsaya kapar onu söyleyeyim yalnız. Lan dön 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 dön. Dorsaya kapacak lan. Abi çekilin vallahi çekilin ya. Çekil lan. Hepsi sizin yüzünüzden lan. Oraya şirket mi kurulur lan? Ayı geliyor dedim lan. Ayı ayı. Kaçıyorum da gitmiyor araba gençler arkadaşlar ya. Arkadaşlar araba kırk yedi geçmiyor. Hı. Biraz şöyle oradan. Bir de kayıyor lan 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 lan. Abi kayıyor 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 kayıyor. Kayıyor. Tamam kayıyoruz. Yürü lan. <coughs> Yürümüyor, hiç sevmiyorum. Darari darari dat dat. Çiftliği hatırladınız mı gençler? Bir girelim mi? Hadi girelim be. Belki ayı şu araba sanar. Kırmızı ya benimki de. O da kırmızı, benimki de kırmızı ya. Abi bak ne yapacağım biliyor musun?
Ay direkt bodoslama gideceğim vallahi buraya, bak bak bak. Böyle koyacaksın arabayı ha. İneceksin abi, hiçbir şey göstermiyor. İn. Sakin sakin sakin. Korkuyorum arabaya binemiyorum. Şurada bir şey gördüm. Akşam yola gidilmez. Abi bineceğim arabaya, dur. Ay şöyle gitti galiba. Şunu binelim gençler. Çünkü olmuyor bakın. Bunu yapmamız gerek abi. Ay arkadaşlar ya. Hadi bu kadar. Sabah olmuş olmamış abi, ne yapacağım ben, nasıl gideceğim ya? Nasıl gideceğim ya? Allah yandım yandım yandım. Arkadaşlar ben sabah olunca geleceğim. Evet arkadaşlar sabah olmadı ama ayı kaçtı sonunda. Hemen çıkalım hemen. Ayı kaçtı. Ayı kaçtı sonunda. Sabah olmadı ama kaçtı ama devam. Sevdali sevdali. Şu hani bir amca vardı ya genç arkadaşlar. Biz bana hep yardım eden. O amcayı çağıralım, gezdirelim. En azından sevap olur. Sevdali sevdali. Ya dur bir şey unuttuk.
Bak ışıklar yanıyor. Amca! Amca! Efendim oğlum efendim. Amca gel de seni gezdireyim hadi. Hep sen bana iyilik yaptın, biraz da ben sana iyilik yapayım. Tamam evladım, geliyorum üstümü değiştirip. Sevdam için. Heh gel amca. Tamam geliyorum. Bin o. Amca bin yere. Tamam evladım bindim. Her şey hayali biliyorsunuz. Amca ne yapıyorsun ya? İyiyim evladım. Sen ne yapıyorsun? İyi amca işte böyle yollardayız. Yoruluyoruz böyle yollarda. Hoşaf oluyoruz amca eve gelince. Gerçi benim evim de yok amca. Bizim şirket var. Şirket bana bir ev veriyor. Otel, orada kalıyorum. Amca ben komiserle mi konuşam geliyorum, tamam mı? Hemen bir komiserle konuşam geliyorum. Bir dakika bekle ya. Harita var da onu arıyorum şimdi. Hemen alayım. Aa, bulamadım lan. Nerede harita oğlum? Ee, şurada bir yerlerde olması gerekiyor. Heh aldım tamam. Amca dur burada bekle. Bekle burada. Hemen geliyorum tamam mı? Komiserim burada harita. Tamam ben geçiyorum o zaman. He haritayı aldım. He. Sevda yirmi iki ay olmuş. Sevda sevda. Evet arkadaşlar amcamızı aldık şimdi geziyoruz. Nanay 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 yavrum şine şinanay. Gerisini söylemem. Galatasaray. Ön kaldırıyoruz. Çek. Şaka kalkmaz tabii ki de ön turda. Sevdalı sevdalı baktım. Sevdalı sevdalı baktım. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın.
Ay tuvaletim geldi lan. Çok sıkıştım, ne yapsam? Ay lan çok sıkıştım oğlum. Çok tuvaletim geldi lan. Şuraya bir durayım ya. Çok tuvaletim geldi lan. Sevda. Ay oğlum çok tuvaletim geldi lan. Ay çok tuvaletim geldi, ben bir tuvalete gideyim. Lan tövbe estağfurullah, ezecek beni ya. Nereye gitsem ki, nereye? Destur bismillah. Ezecekler bunlar beni ya. Ezecekler. Şurada ıslak mendil vardı. Kuruladım bunu be. Hani salıyorsunuz he, vay anasını. Sevdalı, sevdalı baktım. Evet arkadaşlar, videomuzun burada son... Ay bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuzun burada sonuna gelelim. Devamı için abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.